İyi akşamlar sevgili seyircilerim. Seldalı Günler kanalıma hoş geldiniz. Sessiz konuşuyorum. Sesim çıkıyor mu bilmiyorum. Parka indik Fulya'yla. Şöyle biraz hava almaya. Evde sıkıldık. Bu park hemen bizim evimizin önünde bir park. Şöyle dedik biraz hava alalım.
Evet anne, devam et. Çok ısrar etti hadi kamerayı aç diye.
Ee, şöyle çek biraz etrafı.
Evet, parkta şu an oturuyoruz.
Benim ayaklarımı çekme şöyle.
Halil İbrahim Bey şurada oturuyorlar. Onlar orada kağıt oynuyorlar. <clears throat> Ben de anneme gidelim parka dedim. Yok dedi, gitmeyelim dedi. Ne yapacağız dedi. Gel dedi, evde oturalım dedi bana.
Karanlık çıkmıyor değil mi?
Yok. Işık var ya.
Vallahi çok serin, iyi ki inmişiz. Erinmeseydim çay yapardım, üşendim. Bugün yorgundum.
Annem yoruldu bugün. Evden çıktı ya. Annem evden çıkınca yoruluyor yani. Her yere arabayla gitti. <laughs> Ama yoruldu.
Arabada da olsan sıcak yoruyor ya. Halil İbrahim diyor ya, bundan sonraki yolun kalan kısmını katırlarla devam edeceğiz. Hayrettin de daha gelmedi işten, şuradan gelirken görürüz. Böyle işte. Bilmiyorum, havaya kaldırdı.
<laughs> Annem çok şaşırdı.
Ha.
Orayı çekemedim ama.
Şimdiki gençler deli gibi vallahi. İşte böyle. Fulya ile oturduk, biraz dedikodu yapıyoruz. Çene çalıyoruz.
<laughs> Kulaklarınız çınlıyorsa bizden bilin.
He, kulaklarınız çınlıyorsa bizdendir. Herkesin hakkında konuşuyoruz. Hepinizin hakkında dedikodu yapıyoruz. Gelin kaynana dedikoducuyuz. Başlık da bu olsun. Parkta kimin dedikodusunu yaptık?
Park çok güzel, serin ya. Evler çok sıcak.
Sizin balkon da serindir Fulya.
Yani esmiyor ki ama.
O yan tarafı eser. O biraz boğaz tarafı gibi oluyor ya.
Tabii deniz manzaralı, boğazın esintisi geliyor.
<laughs> Boğaz derken iki binanın arası. Şimdi onlar da İstanbul Boğazı falan sanarlar millet.
Tabii. Man- denize karşı kahvemizi içtik, öyle geldik.
Başlık şöyle olsun. Fulya ile saçma sapan parkta sohbet. Senin telefonu da beş dakikada bir dolduruyor mu?
Yok.
Ha, çekebildiğin kadar çek. Ay ne kadar güzel.
Evet canım.
Mesela ben bundan yere oturuyorum ya, sofra bezi serip önüme bir şey yaparken. Kalk kapat, kalk kapat.
Yani bilmiyorum o neden. Ona bir çözüm bulamadım.
Sen benimle ilgilenmiyorsun ki hiç. Fulya benimle hiç ilgilenmiyor. Kanalımla, benimle hiç sıfır ilgi.
Aa, videoyu da ben çekiyorum annem bunu derken.
Kendi kendine. Yani bir sofranıyor, bir sofranıyor videoları atarken, birleştirirken ufluya pufluya.
Oo,
Sofranma nedir bilmiyorum. Biz de sofranmıyor deriz.
ne kadar dolmuş halbuki. İçine döküyor.
Ha,
Ay tripodumuz da yok, telefon sallanıyor.
Böyle işte sevgili seyircilerim.
Annem bir tripod aldı, bir de tripod <laughs> maceramız vardı.
Ne güzel ama tripodun.
Ay git anne. Anneme dedim ki git dedim el tripodu al dedim. Annem gitmiş bildiğiniz ayaklı tripod almış. Bir de bana diyor ki bu diyor el tripodu diyor. Ama diyor yani elde taşınacak bir hali yok tripodun. O kadar büyük ki.
El tripodu, ayak tripodu.
Cüzdanı da getirmiş. Cüzdanı niye indirdin aşağı?
Cüzdanımı niye indirdim? Şurada şok var, A yüz bir var. Fulya'yı dedim dondurmaya neye koy? Bu da gitmiyor. Oradan Koen Zeynep izliyorsan beni, Koen Zeynep'im olsaydı giderdi.
Hmm. Evet şimdilik bu kadar diyelim. Annem <laughs> sonra bu videoya devam etsin. Bu videonun devamında acaba ne olacak?
Kaç dakika oldu?
beş dakika falan oldu sanırım. Artık evde yemek mi pişirir <laughs> bu videonun devamında?
Ya da bir yere mi gidelim? Cumartesi pazar belki Hayrettin'e, Hayrettin'i de çekemiyorum. Temizlik yapıyor da keşke onu çekebilsem. Hayrettin de çıkmıyor. Fulya da çıkmıyor. İlgilenmiyor yani, benden kimse ilgilenmiyor. Kendi kendime çırmalayıp tırmalayıp duruyorum. Ee, yine parktan herkese iyi akşamlar. Bugün de parka geldik. Fulya kızıyor bana, her gün parkı çekiyorsun, her gün parkı çekiyorsun diye. Vallahi yarın park da olmaz. Havalar bir soğudu mu burayı da bulamayız. O zaman da hep ev hep ev olacak. Mutfak, salon. Termosa çay yaptık. Çay içiyoruz. Halleyimiz var. Kaymaklı bisküvimiz var. Neydi adı Fulya? Rondo mu?
Hmm.
Rondo. <laughs> Rondo muydu ha?
Evet.
Çekirdeğimiz var. Buyurun gelin oturalım, sohbet edelim. Fulya kızıyor. Neymiş efendim, hep parktaymış. Anam ne yapayım ben, içerik bulamıyorum işte. İçerik içerik. Bugün babam geldi. Sabah. Develi'den pastırma almış bize. Bütün kızlara, hepimize birer paket. Pastırmanın da yarım kilosu bin sekiz yüz liraymış Fulya. Yani altın fiyatına. Gram altın parası. Onun yarısını size vereyim. Bölüşelim. Tavada böyle kurutmadan alt üst çevireceksin, yapacaksın.
Biliyorum anne.
Yumurta kır.
Biliyorum anne.
Ondan sonra domates biber yapan da var da ben sevmiyorum domates biberi.
Folyoya da sarsan aynı pişiyor. Tavada kurutmadan folyoda da öyle pişiyor. En güzeli, en güzel yöntemi anam babam usulü. Anam annem öyle yapardı. Tavada böyle bir alt bir üst yumurta kırardı. Ama pastırma da bir kokuyor, bir kokuyor. Üf. Yani üstünü değiştir, üstünü makineye at, duşa gir. Lavaboları da cifle. Anca öyle çıkıyorsa öyle çıkıyor. Ama yemeğe değer. Vallahi biz onunla büyüdük, pastırmayla. Hele bizimki hakiki yani. Made in Kayseri pastırması, Develi. Böyle işte dostlar ya. Hava çok güzel. Park bugün kalabalık. Her gün kimse yoktu. Böyle işte. Hayrettin evde. O da televizyon seyrediyor. Biz de bir iki saat oturur çıkarız. Etrafı göstereceğim de bak kalabalık. Zaten biliyorsunuz, Fulya gösterdin değil mi sen bu parkı?
Evet. Yok sen bir daha göster.
Sen kalabalık.
Yok yok göster, bir şey olmaz.
Daha sonra gösteririm. Fulya kızıyor. Fulya ile anlaşamıyoruz. Sevgili seyircilerim, bu ara gerçekten Fulya ile anlaşamıyorum. Nedenini de bilmiyorum. Fulya benden elektrik alamıyor, ben Fulya'dan, değil mi Fulya?
Evet anne.
Niye öyle ayrı kutuplaştık bilmiyorum. Bize nazar değdiğini adım gibi biliyorum. <laughs> Yine bir parktan herkese iyi akşamlar. Şu yukarılarda oturdu, oturuyoruz Fulya'yla. Burada yürüdüğümüz yol. Bu yol nereye gidiyor artık bilenler biliyor. Fulya'ya gidiyoruz. Çay içmeye, oturmaya, evlatların evine. Ah, yürümek de güzel oldu, şöyle bir hava almak. Hem bugün maç varmış Galatasaray'ın. Kimle Hayrettin?
Kimle? Kimle kimle Adana Demirspor'la.
Ama ben de yabancılarla falan sanıyorum. Koskoca Galatasaray Adana'yı da mı yenemeyecek değil mi yani?
Hiç belli olmaz, futbol bu.
Bence yener. Şurada yani epey bir yürüdüm var ya. Baharda da. Sonra bıraktım yürümeyi. Yürüyüş iyi oluyordu.
Fulya harika bir kek yapmış, gruba atmış. Açıkçası ben o keki yemeye gidiyorum. Canım epeydir kek istiyordu. Dün Fulya'ya da söylediydim. Fulya canım kek istiyor dedim. O da bugün yapmış, gruba atmış beni görsün diye. Maç falan benimkisi değil. Benim işim. Ben zaten Galatasaraylı değilim. Maşallah şu camiye. Ne kadar güzel görünüyor buraya gelince. Evet sevgili seyirciler. Fulya'mıza geldik biz. Fulya ve Halil İbrahim'in malikanesi. Fulya bize pişiler yapıyor. El böreği yapmış. Bu neyli Fulya?
Patlıcan.
Çok güzel. Babam da şu boşu yer.
Bir tane peynirli var. Onu bulursanız babama verin.
Sen biz gelecek diye mi bu kadar hazırlık yaptın kek?
Yok.
Keki grupta gördüm.
<laughs> Yok. Kendimize yapmıştık.
İnsan bir evet der ay. <laughs> Fulya ile aslında anlaşamıyoruz. Duyuyorsunuz değil mi seyircilerimiz? Bu videoda bu videoda Fulya seninle bayağı bir e, atışmalarımız var yani. Uzdan uzağa çaktırmadan. Evet. Pişiler hazır. Biz şuna el böreği deriz. İçi dolu olana. Şu boşlara pişi deriz. Şuna da domates deriz. <laughs> Fulya garip garip bakıyor. Şu kavanozlara da herhalde ezme müzme gibi bir şeyler yapacak. Çok güzel görünüyorlar. Domates de iyiymiş Fulya. Kimisi kötü oluyor içi yeşil gibi.
Domatesi alabilmek için ne kadar gezdim pazarda.
Şimdi Hayrettin nerede diye soracaksınız.
Bıçakla yiyorsun.
Hayrettin içeride.
Anladım.
Yok ya şöyle sıcaktır şimdi bu elimi yakmasın diye bıçakla kestim.
Keki de çayla mı yiyeceğiz Fulya'cığım?
Evet anne.
Ben kek istiyorum.
Herhangi bir sınırlandırma yok. İstersen şimdi de yiyebilirsin.
Kavanozların da bu kadar mı Fulya?
Hmm.
Bayağı olur o kadar ezmede e, domates sos. Sana bayağı yeter. Neyse bize afiyet olsun. Benim kızımın ellerine kollarına sağlık. Şimdi de kek servisi başladı. Buraya yeniden çay demlemiş. Buraya kekleri de hazırlamış. Mutfağını da toplamış.
Vallahi çok güzel oluyor. Evladın evine gelip de böyle e, ikramlar, servisler, ağırlanmak, hoş karşılanmak, evladın mutluluğunu görmek insanı mutlu ediyor. Allah herkesin evine, yuvasına, yavrusuna mutluluk versin. Güzel bir duygu yani. Ben şimdi balkona geçeyim. Bura çok sıcak. Hamur da kızartmış. Fırın çalışmış. Ocak çalışmış. Mutfak küçük zaten, bura çok sıcak. Ben balkona gidiyorum şimdi. Vallahi seyircilerim, Fulya bir kek yapmış. Harika. Bir dilimini yedim. Çikolatalı. O kadar güzel, epeydir kek yemiyordum. Vallahi siz de diyeceksiniz ki şimdi altı üstü bir kek.
Ama
Ama güzel bir kek.
dün dediydin bak kendin yapmış ne güzel. Dün canım kek çekiyor diyordun.
Hmm.
Hiç mi?
Eline sağlık.
Hadi üstünü değiştirmeye gidecektim tam.
Her şey güzeldi vallahi.
Ya belli bir şey yapmışsın sen sür.
Maç da başlıyor.
Uğraşacaksın mı o?
Adana Demirspor Galatasaray. Tabii biz bu videoyu ne zaman yayınlarız bilmiyorum. Televizyona tutmayayım değil mi? Telif melif yerim.
Bilmiyorum ki.
E, o evler ne?
Koreografi yapmışlar. Filistinli çocuklar mı onlar?
Ha.
Filistinli çocuklar mı deprem mi? Filistinli çocuklar herhalde.
Filistinlilerdir evet. Evet sevgili seyirciler, maç bitti. Biz de yedik içtik çayımızı, çorbamızı, böreğimizi, çöreğimizi. Güzel oturduk. Çıktık, şimdi eve doğru gidiyoruz. Galatasaray yendi değil mi Hayrettin? Kaç kaç?
Beş bir.
Of, beş bir yenmiş. Büyük takım ya işte. Büyük takım olmak böyle bir şey. Şimdi eve gidiyoruz. Saat kaç oldu Hayrettin? on iki oldu mu?
O, bilmiyorum ki. Olmuştur hemen hemen.
Orada kapanışı yapamadım çünkü hep maç seyrettiler. Biz de Fulya ile biraz balkonda falan oturduk. Mutfakta oturduk. Kapanışı da yapamadım. Dedim burada bir kapanış yapayım. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen like'larınızı da esirgemeyin. Yorumlarınızı esirgemeyin. Paylaşın videolarımı. Desteklerinizi bekliyorum. Hep de destekliyorsunuz zaten. Çok teşekkür ediyorum. Minnettarım size. Bugünlük de böyle olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Herkese yarın pazar. Tabii bu videoyu ben ne zaman atarım bilmiyorum. Fulya ne zaman atar. Herkese hayırlı pazarlar, hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.